Günaydın. Okula gidiyorum. Dönemim başladı. Ve sıkıldım. <laughs> Dedim ki neden sizi kendimle götürmüyorum, değil mi? Bence çok mantıklı. Çok soğuk arkadaşlar. Bu arada günaydın dedim ama saat 12.30. <laughs> Öyle dedim, gelin benimle. Çünkü neden olmasın. Şimdi durağa doğru yürüyorum. Evet ve ilk otobüs gidiyor. Koşayım mı? Koşuyorum.
Run.
Otobüse yetiştim. Gerçekten koştum. <laughs> Ve şu an İzban bekliyorum. Ve evet, bu kadar. <laughs> We live in the life. Birazcık da neden YouTube'a başlamak istediğimle alakalı konuşmak istiyorum. Şöyle, aslında YouTube yapmak hiç yoktu aklımda. Hep kendi çevremde, hep kendi başıma takılırdım. Instagram'a videolar atıyordum. Yani videolardan kastım Instagram'da, Snapchat'te küçük vloglar yapıyordum, anladınız mı? Küçük vloglar. Ve bir süre sonra arkadaşlarım da dedi ki ya çok goofy'sin, çok komiksin, çok da güzel çekiyorsun. Dediler ya bir YouTube falan mı başlasan? Ben de yok ya falan. Yıllar geçtikçe devam etti. Ya sen YouTube'a başlasana, izlenirsin falan. Ben de hani şey diyordum, kim beni izleyecek, ne yapacak? Ve bilmiyorum, şu an başlayalım dedik. Bir bilmiyorum, göreceğiz. We will see. Yeni yıl benim yılım. Hani öyle bir motto falan olsun. Bilmiyorum, göreceğiz artık. Evet arkadaşlar, okula geldim. That's it. Video burada bitiyor. Şaka şaka.
Çocuk ya olmaz mısın? YouTube videomu bozuyorsun.
Arkadaşlar çarşıdayız. Okulla alakalı alacaklarımız vardı. Ve ben de dedim ki en azından çekerim etrafı. Böyle estetik <laughs> videolar falan. Sadece o an işimi yapmaya odaklanmışım. Ve sonra alacaklarımı aldıktan sonra fark ettim ki.
Ben video çekmeyi unutmuşum.
Ve şimdi eve gitme yolundayım.
Selam arkadaşlar, şu an videonun editini yapıyorum ve fark ettim ki ben outro çekmeyi unutmuşum. O yüzden bunu outro olarak varsayın. Evet, okulda bir günüm bu kadardı. Okulun ilk haftası olduğu için gerçekten okulda yapılacak hiçbir şey yoktu. Derse de gittim ama derste işlenmedi çünkü hocamız bize dersin nasıl işleneceğini, neye göre notlandırılacağımızı anlattı. Ve ondan sonra da çıktık. Sonra benim okul için alacaklarım vardı. O şekilde günüm gerçekten geçti. Buraya kadar izlediyseniz teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. And stay tuned.